Evet. Selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün uzun bir aradan sonra tekrar wish atıyoruz. Furina çıkartmaya çalışacağım. En sonki videomu da hatırlarsınız zaten. Hu Tao'yu çıkarmıştım. %50 ihtimalle. Hala %50 ihtimalimiz var. Gelirse takımı bayağı bir katkısı olur. Pitimiz 79 galiba. Ben bir daha bir kontrol edeceğim şuradan hızlı bir şekilde. Şöyle kontrol edelim. 50. Aynen. 79 galiba. Atalım. İnşallah gelir diyoruz. Bismillah diyerek atalım. Haydi bismillah.
Diluc of Mondstadt. Not interested in idle chit-chat.
Of of.
If you have things you want to get done, let me know.
Neden mesela? Ha. Gelmedi. Allah kahretsin. Abi benim bu karakterleriyle alıp veremediğim ne var ya? Evet. Gelmedi arkadaşlar.